EDB Bors'tan herkese merhaba. Bugün endekslerle ilgili bir deneme yapmak istiyorum. Ve bugünün tarihine geldikten sonra endekslerle ilgili denememizi yapalım. Endeksler tuşuna basıyoruz. Bu tarihle bir yıl öncesi arasında bütün dünyadaki önemli endeksleri içine alan grubu tek tuşla tarıyor. Bu taramadan çıkan endeksler içerisinde en yüksek puana sahip, yükselme potansiyeli en yüksek olan endekse girmek isterseniz Türkiye piyasasının kötü olduğu bir zamanda dikkatinizi o tarafa çevirebilirsiniz. Bakın ve ayrıca burada BIST 30'u görüyorsunuz ve BIST 100'ü görüyorsunuz. Baktığımız zaman en yüksek puan yine BIST 30'da. Aşağıdaki tanımadığınız piyasalar varsa eğer bu taraftaki kısa yolu sola yapıştırarak şirket adı derseniz bakın burada şirketin hangi endeksin adı olduğu ortaya çıkar. Bu şekilde aratabilirsiniz veya buradan sembolle burada yazdığınız yapıyı tanımak için Yahoo'da üstüne gidip buradan ne olduğunu kontrol edebilirsiniz. Derecelerini kontrol edebilirsiniz. Bakıyoruz burada mesela bist 30 içerisinde 73 puan ve satı düşük. Evet, artık bist 30 yatırım yapılabilir seviyeye gelmiş deyip BIST 50'yi burada gördüğünüz gibi bu tarih için, hatta bir sonraki daha gün kapanışı olmadı 17-12 saat, BIST 50'yi bir sonraki gün için yorumlayabiliriz. Böylelikle BIST 30'dan çıkmazsanız eğer gördüğünüz gibi BIST 100'den daha yukarıda olduğu için puanı demek ki BIST 30'un yükselişi daha güçlü diyebiliriz. Burada beklerken işlemin internet hızınıza göre yapılmasını beklerken endeksleri yorumlamamızın bize nasıl bir katkısı olduğunu görmüş olduk. Bu endeks yorumumuzun içinde gördüğünüz gibi dünyanın en büyük piyasaları var. Şimdi BIST 50'yi listelemiş olduk. Ve BIST 50'nin dikkat ederseniz bist 30 yarının tarihini girdiğim için bugün ayın 22'si şu anı kapanış olarak alıyor ve yarının oranını verdi. bist 30 yükselirken BIST 100'de bir düşüş görüyoruz. Satı da oldukça düşmüş, 20'nin de altında. BIST 30'daki hisseler Gerçekten yükselişte olan hisseleri tercih ederek yatırım yapmak daha güvenilir geliyor. Sanki bankalar biraz daha popüler ama 70'lerin yukarısında Halkbank'ı görüyorum. Baktığım zaman Migros'u görüyorum. Migros oldukça şaha kalkmış bir vaziyette ve Migros'u takip edeceğim bundan sonra. Turkcell'i görüyorum. Ama satı biraz daha yüksek Migros'a göre. Bir de aşağı doğru indiğim zaman yine bankalar, yani banka hassasiyeti olanlar için Migros ve Turkcell sanki puan olarak daha düzgün ama Migros'un satı daha düşük. Tabii ki gün kapanışına bakmadık. O yüzden şu anki kapanışı kapanış olarak sayıyor. Saat 6'yı 10 geçe bakarsak daha net bir sonuç görmemi ihtimalimiz var. Ben buradan devam ederek merak ettiğim için gerçekten Migros'a bakmak istiyorum. Kısaltmasını yazdık. Bugünkü değeri zaten biliyoruz. Şöyle günlük geçmişi bir listeleyelim. Acaba günlük geçmişi uzun süredir çok yüksek midir? Onu kontrol etmiş oluruz. Bir de grafiklerini alalım. Hem de endeksten buraya gelip en yüksek endeks grubundaki grubu bulup sonra o grubu taradık BIST 50 ile. BIST 50'den sonra en yüksek puanı alan hisseyi bulduk. Ve bakın hisse 50 puandan 92 puanı bugün çıkmış. Oldukça güçlü bir pozisyona gelmiş. Yani al günü aslında bugün. Bunu da listemizde işaretleyelim. Sonrasında takibini yapacak oluruz ve burada ortalamalar yöntemiyle bugüne bir bakalım Migros için. Büyütelim grafiğimizi. Bakın al ve sat yapmış ama Migros devam etmiş. Burada güçlü bir ayıraç bulmuş olmalı. Ama biz yapay zekamıza güveniyoruz ve buradan devam edecek mi diye baktığımız zaman puanlar zaten hep stabil kalmış ve şimdi de oldukça güçlü pozisyona gelmiş. Makdema'ya bir bakalım. Makdema içerisinde de evet artık yeşil bölgenin daha da üzerinde ve oldukça güçlü bir bölgede. Hacimlere bakıyoruz. Eğer hacim grafiği gelmezse daha uzun süreli bir grafik alacağım. Evet, hacimler de oldukça yüksek bir durumda. Zaten buraya taşımak için bu hacime ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. RSI'ye bakıyorum. Evet, RSI grafiğimizde Bize al sat uyarısı bulunmamış. Bollinger bandımıza bakıyorum. Bollinger bandımız yukarıya çarptığında biraz puan düşecektir. Ama bugün kapanışa baktığında acaba düşebilir. Daha kapanışa bakmadığı için, kapanış puanını görmediği için bu noktanın üstünde şu an daha düşük bir puana ulaşmamış. Bu demek oluyor ki yine yüksek kesimlerde kalacak. Yine grafiklere bakarak bugünün tarihine baktığımız zaman açılış, kapanış, şu anki en düşük, en yüksek bugünler ve kapanış dediğimiz bugün gün bitmediği için bugün anlık olarak fiyatı ve hacmi gösteriliyor. Bu şekilde programı kontrol edip sadece grafik kısmını anlatmış olduk ve endekslerden başlayıp BIST 50'ye giden ve BIST 50 üstünde gördüğümüz en yüksek hissenin sonuçlarına odaklanan bir hale geldik. Yine biraz daha uzatalım. Migros'a bir bakalım. Oldukça zaman hiç takibimize girmemiştim. Bir bakalım Migros grafikte bize ne diyecek? Baktığım zaman evet yukarıya çıkmış. Bugünün kapanışında Bollinger Bandı yüzünden daha düşük puanına gelecektir. Yarın bir geri çekilme olup daha çok güvenli şekilde devam etme olasılığı da var. Ya bugün baktığınız saat 6'yı 20 geçeye kadar kapanışa baktığınız sonuçla ondan sonraki günün açılışında eğer hisse düşüşe doğru gidiyorsa bekleyin. Daha düşükten almak için düzeltmesini yapsın. Ama eğer yukarı doğru gidiyorsa, yani eğer biz bunu dünkü puana göre alsaydık, şuralarda alsaydık, evet alınabilirdi gibi bir ayrım yapabilirsiniz. Bu burada bugün de daha yukarı gidip daha aşağıya dönebilir. O yüzden sonuçları biraz daha detaylı kontrol etmekte daha dikkatli olmalıyız. Buradan bir düzeltmede Migros'a ulaşmak çok daha iyi olabilecektir. İkinci bir hissemiz daha vardı. Yüksek puanlı olan Turkcell'i görüyorum. Bir de ona bakalım. Zaten otomatik olarak çıktı. Şöyle bugünümüzü gördük zaten. Günlük geçmişini o listelerken biz de burada bir kontrol yapalım. Evet.
Şu yan ekranı da kapatırsak Turkcell de bandın dışına çıkmış. Bir düzeltme yaşayabilirler. Düzeltme yaşamadan devam etme olasılıkları yok. Biraz düzeltme yaşayıp sonra Bollinger bandını açıp devam edebilirler. Ben bandın genişliğine tekrar bir bakayım. Evet, belki de biraz daha bantımızı genişletirsek. Evet, burada bir düzeltme yaşayacağını görüyoruz. İlle ki yaşayacaktır. İkiye göre yine kalsın. Sonrasında kafamızı karıştırmasın. Turkcell'de bir düzeltme yaşayacaktır. Bu düzeltmelerden sonra giriş yapılabilir diyorum. Bakalım başka bir yüksek puanlı bir yapımız var mı? Bunlar oldukça doymuş noktadalar. Şurada Halkbank'a bakıyorum. Bu arada Turkcell'in geçmişine baktığım zaman evet, Turkcell'in niye alınmayacağını şu şekilde söyleyebilirim. Zaten şurada maksimum puanına gelmiş ve şurada puan düşüşe geçmiş. Yani almamız gereken yerler belki de şurada ilk 64'ten 73'e geçtiği 18.01 tarihi. Hatta bakalım Turkcell'e 18.01'de ne yapıyor? Şurada bir düşüşü var 18.01'de. 19'unda açılışında almak gerekirse bakın ertesi gün %5'lik bir kazançla satıp sonra yeni bir hissenizi arayışa geçebilirsiniz. Programın kullanışını bu şekilde düşünün. Bakın burada terse dönüyor. Hala sat puanı düşüşe geçmemiş. Devam edecek. Bu güçlü bölgede olarak devam edecek. Ama burada sizi bir eğri alsam, burada sizi şöyle aşağı doğru bir düzeltme yapıp tekrardan yukarı götürse bile şuradaki zaman kaybını kullanmadan siz tekrardan şurada 70'li puanlara geldiği zaman yukarıya doğru bir gidişe takılıp daha çok kazanç sağlayıp hem de sinir olmadan atlatabilirsiniz. Burada önemli olan dediğim gibi 70'li puanlara yeni giren sat puanı da 40'ın altında 20'nin altında olunca çok güzel. Hisselere yönelirseniz daha yeni yükselişe başlamış, yakalamış hisselere bakabilirsiniz. Burada Halkbank'a bakacaktık bir de. Halkbank'ın geçmiş puanlarını listeleyelim. Bu tarafta ekranımızda da Halkbank'ı açalım.
Halkbank bugün eksi 0.21'de. Bakın o da o kadar güçlü bir bölgedeki zaten geriye dönmüş. Halkbank'ın geçmiş puanına bakarsak bize nerede aldırdığına bir bakalım. Acaba şurada mı aldırdı, şurada mı, şurada mı? Ona göre bir kontrol edelim. Bize kazandırmış mı? En azından onu görmüş oluruz. Şimdi Halkbank'a geldik. 47 puanlardan 68'e gelmiş. Şurada sat puanı da düşmüş. Yani şurada 8'inde alınabilir. Ama burada almadıysanız şurada satları yüksek. Burada almadıysanız eğer 8'inde veya 17'sinde aldığımızı düşünelim. Tabi burada şu ekranı kapatayım. Burada 8'inde bunu söylüyor. 8'inin gecesinde öğrendiğiniz için 9'unun sabahında alıyorsunuz. 9'unun sabahı için bir ölçüm yapalım. 9'unun sabahına geldim. Şuralarda aldıysak eğer ertesi gün buralarda %2'mizi 2.30'umuzu gördüğümüzde satabiliriz. Satmadıysak zaten şu an elimizde %10,5'luk bir kazanç oluyor. Bundan vazgeçelim. Bunu yan tarafa alalım. Eğer ki diğer tarihe bakacağım şimdi. Eğer ki 77 olduğunda daha güvenilir bir yerde 17'sinde almaya kalksaydık. Ayın 17'si 18'inde şurada alıp şu an ikinci iş gününde %4.37'lik bir yükselişle satabilirdik gibi düşünelim. Programı her zaman uzun vadeli kullanmak değil, günlük olarak yaklaşık %2'leri aldıysak sonrasında satacakmış gibi düşünelim. 3 günde %6 aldıysanız veya o gün %7-8 aldıysanız, çünkü program size ertesi gün hangisinden ne kadar alacağınızı zaten söylüyor. O yüzden bir tanesine bağlanıp ona aşık olup devam etmek yerine bu programı kısa halde biraz önce gösterdiğim yapılarda kullanmak daha uygun. Daha yukarıya eğer ki alımı size burada yaptırdı ve daha yukarıya gitmek için hala sat puanı öyle çok yukarılara gitmediyse daha sakin davranmak isterseniz %15 de alabilirsiniz. Ama dediğim gibi sizi bekletecek zamanlar da olur. Bu yüzden kazancınızı maksimum olarak kullanmak için bu programın yöntemi 2-3 günde alacağınızı alıp çekilip sonra daha fazla alacağınızı almak için başka bir arayışa girip akşam 6:20 arayışına girip sonrasında yeni bir hissenize geçmenizdir. Uzun dönemli olarak kullanılacak yapı hisse puanı yapısıdır. Burada 15 gün 6 aylık seçeneği seçtiğiniz zaman buradaki bilgileri doldurduğunuzda size hisse puanımı bul deyip burada kaydedip onu takip edip değişimleri kaydedip puanınızı sürekli takip edebilirsiniz. Bu size bir yorum getirecektir. Bu şekilde uzun dönemli 15 gün, 6 ay, 6 ay, 2 yıl 5 yıl, 10 yıl bu vadelerde durmak isterseniz veya şu an yaptığınız gibi al-sat listelerinizi oluşturup kısa 2 gün, 10 gün arasında durmak isterseniz bunu kullanabilirsiniz. Burada tümüyle puan hesaplamak isterseniz de bunu seçip burada güncelleyip hisseyi tamamen silip temizleyebilip anlık olarak değişimlerden kendinizi yapılandırabilirsiniz. Stop loss fiyatınızı belirleyebilirsiniz. Hangi hedef fiyatta alacağınızı, hangi hedef fiyatta satacağınızı en baştan belirleyip unutmayacak bir sistem kurabilirsiniz. Bunları yaparken de uzun dönemli yapıyorsanız eğer kazanç planınızın içerisinde oransal hesaplamalar var. Buraya diyelim ki ben bu hisseden 180 adet alacağım derseniz bakın 1, 2, 3, 4, 5 oranıyla burada üstte yazdıkları oran artışı 180 tane alacağım ve şu oranlarla alacağım derseniz bu oranları girebilirsiniz. Bu oranları girdikten sonra bu oranlarda alım yapıyorsunuz diyelim. Hisseyi diyelim ki 100 liradan aldınız. Hatta ilk hissenizin fiyatı 100 lira olsun. Ve her %3'lük artışta veya azalışta, burada %3'lük azalışı görüyorsunuz. Şurada yazıyor zaten. Burada da %3'lük artışı. Her %3'lük azalışta diyelim. Şuradaki yazılara gidiyorum. 94, 97. Sonra 91, 88. Yani en baştaki rakamdan her azalışta aldığınızı düşünelim. Lot miktarı. Buradaki hangi oran sistemini seçerseniz onu yazmaya başlayalım. 7. Şunu seçtim. 7, 15, 22, 45. Hızlıca yazalım. 15, 22, 45 ve 90. Diğer tarafta da buna başlangıçta 1 ile başlayabilirsiniz. Burayı sıfırlayayım. Bakın size otomatik olarak bu sistemde 180 tane hisse alacaksınız. Tanesi 100 lira. Yani aslında 18.000 lira para harcamış oluyorsunuz. İkisinin çarpımı. Zaten burada rakamları size gösteriyor. Hissenizin değeri eğer ki bu şekilde bu sistemle alırsanız ortalamada 16.238 liralık hisse almışsınız. Lot miktarınız 179 ve sonuç olarak 90.715 ortalamayla almış olursunuz. Ama bu hisseyi ilk başta tek seferde alsaydınız ortalamanız 100 olurdu. O yüzden bir hissenin düşeceğini ama geleceği olduğunu düşünüyorsanız bu sistemleri kullanabilirsiniz. Burada korelasyon sistemlerini de kullanabilirsiniz.
Şimdilik bu kadar. Bunun dışında bir Tofaş'ı görüyorum. 68-15 güzel bir puan sistemi var. Yeni tırmanışa gelecek gibi bir hisse arayışında olursak eğer bunun da bir günlük geçmişini alalım. Acaba bu puanlara ilk defa mı geliyor yoksa yukarıdan aşağı doğru bir düşüşü mü var? Tofaş'ı burada gördüğümüz kadarıyla zaten bu aralar biraz daha sorun yaşıyor, işçi çıkartmaları gibi. Tofaş'ın geçmişi geldi. Evet, 76'ya doğru çıkmış. Alı biraz düşmüş ama satı da düşmüş. Biraz dengeli gidiyor. Evet, buradaki rakamlar 70'lere yeni tırmanıp oralardan devam edecek gibi görünüyor. Daha sonra Tofaş'ın sonuçlarına da bakarız. Hoşça kalın diyorum. EDB Bors ile daha fazla devam etmek istiyorsanız mutlaka firmamızı arayın ve bizden bilgi alın.